Ya siz görürsünüz. Atı ineğe çevirdiler ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir kale savaşları bölümündeyiz. Bugün yanımızda Lufit var, Baturay var ve Turgut abi var. Baturay'ın kanalı
Merhaba.
En son söyledin.
aşağıda, ona abone olmayı unutmayın.
Baştan gir. Baştan gir.
Ne?
Baştan gir. Beni en son söyledin.
Hayır, giremem.
İlk başta diyeceksin.
Hayır.
Beni
Hayır, <laughs> diyeceksin ki
Daha giremez.
Turgut abi oralar obsidyen olmayacak.
Turgut abi, Lufit, Baturay.
Sen neredeydin ben anlatırken?
Mal Baturay yaptı burayı.
Hayır.
Mongol.
Tamam.
Ben yapmadım.
Orayı niye kırıyorsun?
Lan vallahi öldüreceğim.
<laughs> Aşağıdan giriş yok zaten. Şimdi gençler bu bölümde daha çok kale savaşı bölümü gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Söylemeyi unuttum. Bu bölümde bir at yapacağız. Toynaklarından alev püskürten bir at. Turgut abi yapma.
Efendim.
Kafa yapıyor etrafa. Buglu kafa.
<laughs>
Değişik bir şey olacak. Önüne böyle obsidyen olacak. Nedir portal falan atılacak. Bildiğin at yapacağız yani. Ata girecekler bunlar.
Şeyde olacak mı atın? Ya, toynağı.
Şey de yapın istiyorsan.
Yaparız abi.
Neyse gençler, hazır mısınız?
At ya.
Başlatıyorum. Time set 1.
At ya.
Bu haritayı da Kürşat Petek hazırlamış.
Toynağı.
Ona da teşekkür ediyoruz. New Day New Game Kale Savaşları'nın Noel haritası bu. Noel geçti ama.
Helal olsun. Güzel harita.
Bedrock.
Güzel harita güzel.
Wood olan yerleri kırın.
Bence ne yapalım bu haritaya özel?
Onun yerine şey yapın.
Bence bu haritaya özel şey yapalım.
Katman kayasıyla değiştirin.
Ondan geriye sayalım. Yeni yıla giriyormuş gibi yapalım.
Bence de mantıklı.
10
9,
9
9
8,
8
8
7,
7
7
6. Bir
6
6 5 4
dakika durun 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 durun. Bir dakika.
4.
4 TNT
3
Odun olan yerlerde
patlatacak.
2 1.
obsidyen yapın.
Seneye görüşürüz. <laughs>
Turgut abi <laughs> şu işi yapabilir misin?
0.
Bu. Bu.
Patlamadı lan.
Allah'ım, TNT patlatıyorlar. Bu yetişmeyecek, hızlı olun.
Nereye patlattı?
Baturay sen kafayla ilgilen.
Baturay buraya redstone niye döşedin lan?
Abi ben de işte.
Turgut abi sen alttaki bacaklardan sorumlusun.
Eğer TNT olmasaydı güzel bir kutlama olurdu.
<laughs> Turgut sana
Ne?
Turgut abi.
Efendim?
Alttaki bacaklar senin.
Alt bacağı sana bıraktı abi reisim.
Hep zaten bacaklar benim. Hep bacakları bana.
Baturay sen kafayla ilgilen.
Kafa mı?
Bacaklar. Batur
Evet.
Kanka bir şekil çıksın da kafasını ben öyle yapayım yani.
Lufit de at yarayla ilgilensin.
<laughs> Teşekkürler Turgut abi.
Kafayı sen yap ortaya. Aradan çıksın, istiyorsan yukarı da yapabilirsin kafasını.
Ha?
Lufit de at yarayla ilgilensin.
Kafasını sen yukarı yap istiyorsan.
<laughs>
Ne yapayım? Duymuyorum.
Kafayı yukarı yap.
Ha.
Enes mikrofonu çok bastı geliyor. Biraz ağzına uzaklaştırsana.
Dik olsun istiyorsan.
Kanka yükseklik sınırını aşıyoruz yalnız.
Sesim kötü mü geliyor?
Yo tam geliyor abi.
Enes yükseklik sınırını aşıyoruz.
Yükseksin.
Ya bir şey olmaz, kafa görsel için ya.
Yo bak. <laughs> Açmıyoruz.
Onlara da yükseklik sınırını kapatırız.
<laughs>
Tamam tamam düzelttim ben orayı.
Eğer kutlamayı bir daha yapabilir miyiz kutlamayı?
Ne kutlaması lan?
3,
10
9 8
8
9 8
7 6 5 4.
7 6 5 4 3
Ne kadar çok beğeni o kadar çok kale savaşı.
3, 2,
2.
2
2
1.
1 5 4.
Ne oluyor
<laughs>
<laughs>
anlamadım. Ya gerizekalı, oyun kastı.
Yayın detay. O Allah.
Bu sefer fazla kaçtı birazcık, kusura
Oğlum.
Mal.
bakmayın.
<laughs> Bak hele.
Oyun kastı, senin yüzünden ses kayması olacak.
<laughs>
Fazla kaçtı, kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs>
Hiç beyin yok hiç.
Dur düzeltiyorum. Neyse dur kafayı yapayım sonra düzeltirim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kafanı sikeyim.
Bütün NDN'deki 87.358 kişiye buradan selamlar.
Eyvallah kanka.
Kar ne?
Wool'dan yapsam olur mu?
87.000 olmuşuz.
Çabuk kırsınlar diye mi?
Kafayı wool'dan yapsam olur mu?
Ney?
Kafayı kırsalar ne olacak oğlum?
Girerler içinde oda olacak diyorsunuz.
Giriş yap.
Hem volkan yapayım.
Giriş yapma.
Enes sen mikrofonun şey mi?
Tam kafa.
Ne?
Sesini kısıyor çünkü.
Sesimi o kendim ayarlıyor size göre.
Büyük ihtimalle niye öyle yapıyor?
Şeyini değiştirdim, çaktım, çıkardım. Ses şeyini taktım.
Çaktın çıkardın he? Helal olsun kanka.
Şeyini nasıl çıkarttın? Şeyini nasıl değiştirdin lan? Tövbe estağfurullah.
Ya tamam tamam, çok çok komik espriler.
Bence gayet güzel espriydi.
Mutlu musunuz?
Nasıl değiştirdin? Yenisi satılıyor mu lan Amazon'da? Benimki eskidi.
Şimdi
<laughs>
Ne?
dropper lazım.
Yeni ses satılıyor mu? Anlamadım espriyi. Üzüldüm şu anda.
Enes yenisini almış ya.
Lufit gülüyor.
Değiştirdi ya.
Ha.
Ben de yenisi satılıyorsa Amazon'da alayım, ben de değiştireyim.
Ben devreyi yapıyorum, siz <laughs> boş boş işlerle uğraşın.
Ay çünkü benimki biraz büyük geliyor da.
Kanka bana kafa yapmayı söyledin. Şimdi kafa yapıyorum. Boş boş iş diyorsun. Bırakıyorum ben.
Yap lan.
Turgut abi.
Efendim?
Kafası güzelmiş.
Yok bir şey.
Bak hele dahtaları niye şey yapmıyorsunuz?
Bunlar zaten köşede.
Açma lan.
Ya dur.
Burayı açamazsın. Kafa yapıyorum.
Ya kafana sokayım ya.
Sus lan.
Adamlar güzel oynuyor bunlar.
Küfür etme lan.
İyi, özel olarak seçtim.
Helal olsun kanka.
Şuna bırak, tesadüfen bulmuş.
Sikecekler hepini, haberin yok.
<laughs> Özel olarak gittim diye.
Özeltim.
Sanki seçme yapmış. <laughs>
Kale Savaşları All Star.
Seçme. Siz bilemezsiniz.
Öyle bir şey olmalı bence yalnız.
Ne?
Bence de.
All Star.
Lan benim fikrimi niye çalıyorsunuz?
Ne?
Nasıl? Ne zaman?
Yo.
Siz söyledi demin.
Lan videodan önce ben dedim ki Castle Destroyer All Star yapacağım dedim. Hemen dediniz.
Oha!
Oha.
Ben yok. Aa. <laughs> Turgut abi.
<laughs> Hayır.
Castle All Star'ı benim zaten. Benim olduğum takım kazanıyor paso.
Sus lan.
Bütün kalenin amına koyan sensin.
<laughs> Evet, o yüzden.
<laughs>
Diyorsun. Baturay, bir insan bu kadar affedersin de sıkıntılı olabilir mi? Ben anlamıyorum. TNT patlatıcının karşısına TNT'den yol yapılır mı? Yani
Bilmiyorum abi.
<laughs>
hangi?
Abi bence yok yok.
Eğlencesi o zaten, aksiyon.
Lufit daha beter abi, boş ver.
<laughs>
Bence Lufit daha iyi en azından.
Lufit niye dışı kapatıyorsun? Lufit
Hayır hayır, TNT.
Hayır.
salak mısın Lufit?
Enes bağırıyorsun.
TNT yapmış adam.
Burayı niye yapıyorsun?
Enes sesi kesiliyor.
Ha size sesim kesiliyor. Videoda kesilmiyor, bir şey olmaz.
Biz de video çekerken ne olacak?
Uyarlarım onu.
Uyarlar mısın?
Ya.
Wow mu?
<laughs> Uyarlar onu. <laughs> Uyarlar onu.
Tövbe tövbe. Allah akıl fikir versin.
Sana versin akıl fikir.
Veriyor.
Git onu da değiştir. Amazon'dan onu da değiştir.
<laughs>
<laughs>
Baturay atın bacaklarını biraz... Lufit atın bacaklarını uzatsana biraz daha.
<laughs> Uzatayım. Baturay al buradan bak.
Ya yok,
Baturay.
Atma şimdi.
aşağı kadar iniyor.
Lufit atın bacaklarını uzat ya.
Tamam uzatacağım, bekle.
Lufit.
Atı bırakın, o ata bakıyorum, o at şeyim.
Uzatıyorum uzatıyorum, hala Lufit diyor ya.
Ne diyor?
Şimdi şöyle olacak. Bunu biraz şey mi yaptım?
Ben o attan esinleniyorum.
Yo, aynı yerde galiba. Aynen aynı yerde, tamam. De tasarım, at tasarımı.
Enes bir baksana, düzgün gözüküyor mu?
Gülmeye tuttu beni.
Enes bir baksana.
Ne düzgün gözüküyor mu?
Bir bak, bacaklar bu kadar iyi mi?
Alttaki bacakları kapalı olacak. Onları niye uzatıyorsun?
Uzatsana demedim mi?
<laughs> Git gövde yap ata.
Tamam.
Ata gövde yap.
Demin uzatsana dedi. Demin uzatsana dedi Lufit bence.
Üstteki bacakları şey yapacaksın.
Aynen.
Haklısın kardeş Lufit. Kardeş Lufit.
<laughs> Kardeş Lufit.
Git gövde yap. Turgut abi alttakileri bitirdiysen üstteki bacakları uzatabilir misin?
<laughs> Sağ ol kardeş Batu.
<laughs>
<laughs> Haklısın kardeş Lufit.
Turgut abi.
Efendim?
Üstteki bacakları uzatabilir misin?
Kime doğru?
Öne doğru.
Sana doğru mu?
<laughs> Evet. Şimdi şöyle.
Gülme tuttu beni.
<laughs> Ana!
Tamam.
Bir yer çıktı.
Ben best devre yapıyorum şu an.
Yarrağına tuttu.
Ya devre yapıyorum diyor, iki tane piston koyuyor.
Kanka.
Ya Baturay ne yaptın sen şimdi buraya?
Ben sen miyim lan?
At.
Tuzak yapıyorsun, herkes tuzağın içinden giriyor.
Enes Batur bak altına ne yapmış Baturay.
Yarrak mı?
Ya ben bir şey yapmadım valla.
Yemin etme, yemin etme, çarpılırsın. Nerede Enes?
Ne?
Hayvanı çük yapmış Baturay.
Ya.
Oha Baturay.
Hayır.
Ayıp lan.
Bak gel bak Enes, gel bak.
Gülme tuttu beni.
Lütfen bacaklarını biraz daha uzat.
<laughs> Ya hem bacaklarını uzat diyor. Uzatınca da
Baturay atın kafasını bitirdin mi?
Hayır. Daha çok işim var. Bok gibi gözüküyor.
Bak.
Turgut abi nelerle uğraşıyorsun? Turgut abi atın gövdesini yapmasına yardım et.
<laughs>
Zaman bitiyor ya.
<laughs> Turgut Turgut
Yapıyorum ya oğlum. <laughs>
Gövdesini yap sen, gövdesini tam burayı bana sal.
abi Turgut abi <laughs> baksana bir.
Efendim. Bence at çok hoş olmuş.
Harbi baksana ya.
Altını da uzatayım mı? Oturuyormuş gibi olmasın.
Enes lan bana yaptığım attan daha güzel yaptım amına koyayım. Değerimi bil.
Oğlum seninki at değil, labirentti.
Oha.
<laughs>
Lufit ne yaptın? Yapma yapma, git başka işlerle uğraş. Enes Lufit hayvanı israf yaptı.
Oha Lufit.
Git Lufit.
Tamam yapıyorum.
Enes bence buradan bomba atalım hayvanların üstüne.
Ne yapalım?
Tam oraya bomba.
Tam hayvanın çükünden bomba çıksın.
Aa tamam, güzel oldu.
Videodan önce şey çıkacak. <laughs> Yaş kısıtlı.
<laughs> Yok lan yok, bir şey olmaz.
<laughs> Ben ne yapacağımı unuttum ya, durun.
Enes bir defa çıplak video çekti, bir şey olmadı.
Oha.
<laughs> Yazın üstün çıplak video çekmiyor muydun oğlum sen?
Çekiyordum çünkü yazı sıcaktı.
<laughs> Allah'ım iyi güldüm.
Tamam ya, böyle oluversin, bir şey olmaz.
Baturay annen öksürdü. Geçmiş olsun, hasta mı?
Yo.
<laughs> Tam mutfaktan ses geliyor mikrofona ya, böyle bir şey.
<laughs> Allah'ım ya. <laughs>
Tamam güzel. Şöyle şöyle. Sonra.
Annesi hapşırıyor, ben buradan çok yaşa teyze diyor.
Baturay senin dediğin şeyi yaptım.
Ne yaptın?
Bak.
Enes makro açmış.
Bir değişik bir şey oldu. Aslında var ya güzel ama sanki
Böyle ibne gibi, push gibi bir şey.
Çirkin gibi.
Tamam ya. Güzel güzel.
Sahte sevgililer terk ettiği zaman.
Toynak rengi olması için biraz daha obsidyen koyalım. Yo, toynak rengi olması için siyah wool koyalım.
Bence siyah wool olmaz. Gri, altı gri ya.
kafa benimkinden 10 kat daha güzel oldu.
Çakıyorlar ya.
Hı.
Kafası mı?
Bunu sen yarın mı yükleyeceksin Enes?
Şimdi görsele geçtik.
Bunu sen yarın mı yükleyeceksin?
Evet.
Sabaha kadar artık şey yapar. Render yapar. Hayvanı meme yapmış ya. <laughs>
Beyler.
Ya ada yaptığınız şeylere bak, rezillik yemin ediyorum. <laughs> İnek mi bu?
Aa.
Ha çükünü bırak. Çükünü bırak. Hayır. Git buradan.
Atın çünkü pembe mi olur?
Kırarım. Bütün haritayı kırarım. Tamam, bütün haritayı kırıyorum.
Sabah akşam balık herisini, çılgın eşeklerini izliyorsun.
Bütün haritayı kırıyorum.
Ya Turgut abi düzelt şunu ya.
<laughs> Vallahi kırarım. <laughs> Çükü baştan yap.
Ana. Çünkü yapma atı.
Hayır hayır ben buldum.
Yaş kısıtlaması geliyor sonra.
Ben buldum.
Ne?
Ha böyle olsun böyle.
Vallahi etrafa yarak çizerim. Bütün castle destroyer'dan.
Ne tuttu beni?
Dur. Yanları böyle olacak.
Ya yapma gerizekalı.
<laughs>
Kahverengiye boyuyor atı ya. Ne yapıyor Baturay?
Göbek.
Oo, Baturay göbek yapıyor.
Ata göbek yap. Tamam.
Beyler bu arada benim kanalımda da turbo atı versiyonu olacak.
Siktir lan.
Beyler bu arada benim kanalımda çok güzel seriler var. GTA 5 falan çekiyor. <laughs> Herkes reklam yapıyor.
Şimdi şöyle yapsak.
<laughs>
Ben yapmadım.
Lufit sen zaten yapamazsın.
<laughs>
Tamam, güzel oldu.
<laughs> Lufit de yap.
O acıdı be.
Her şey tamam.
Sustum ya, tamam tamam.
Şimdi gelin size planı anlatıyorum.
Bir daha.
Lufit benden fazla abone alıyorsun. 700 abone almışsın günde.
Kapılardan şimdi bakın, iyi dinleyin. Baturay.
Günde değil o.
Efendim.
Baturay.
4 günde.
Turgut abiyle ben sağ kapıyı sağ toynağı tutacağız. Lufit'le de sen sol toynağı tutacaksınız, tamam mı?
Peki niye toynak diyorsun kanka?
Ne?
Niye toynak diyorsun?
Atma.
Çok yaklaştıkları zaman Lufit arkaya koşup devreye açacak. Sen adamları uzaklaştırmaya çalışacaksın. Çok yaklaştıkları zaman ben arkaya koşup devreye açacağım Turgut abi. Sen de önde duracaksın hep, anladın mı?
Oh oh.
Niye ben hep kendimi ön plana atıyorum? Niye hep beni...
Adamları durdurma ekibi sensin. Devreye koşup basamazsan. Çünkü iki kişi devre açmaya çalışınca kötü şeyler oluyor.
Bu dünyanın sahibi benim lan. Jüpiter'im ben.
Jüpiter.
<laughs>
Dönene.
<laughs>
Ve at kalesi.
Jüpiter yükselirken diye bir filme gittik de az önce.
Yaptığımız en değişik kalelerden biri bu herhalde.
Tamam. Baturay ata baksana be.
Şöyle F1'de göstereyim.
Efendim.
At. Ya gerizekalı. Bütün görseli bok ettin.
Ama güzel durdu.
Bir dakika, daha bitmedi ki zaman.
Baturay ata bak bir gel.
Sümük çiziyor ata.
Sümük.
Daha bitmedi ki zaman.
Lufit'e. Tövbe tövbe.
Hayır orada burun deliği var.
<laughs>
Ha burunları yanları ki onun. Dur. Unuttum.
Ya bunun deliğini niye kırıyorsun?
Ya bu ne lan, ne yaptın? Gergedan mı oldu, at mı oldu Allah'ım ya.
Zaten şunu. Tamam, ben dispenserları doldurayım dur.
Al gergedan yapıyorum kanka.
Ya böyle çift.
Zaman bitti.
Beğendin mi Enes? Gergedan oldu.
Zaman bitti.
Ne oldu?
Gergedan.
<laughs> Gel gel.
Bu sefer altılık dolduruyoruz çünkü
Gel gel abi.
<laughs> Bu ne? Bu ne ya?
Meme kanka beğenmedin mi?
Dur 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 bekle. Dur bekle bak.
Fire Church'leri biraz fazla koyalım. Fire Church.
Ateş ediyor. <laughs>
Baturay sandıkları yapar mısın?
Ben mi?
Evet.
Kanka acaba atın etrafını kahverengi şeyle kapatsa mıydık?
Turgut abi ateş ediyordu ya.
Dur dur böyle güzel oldu, bırak bırak.
Baturay sandıkları yap.
Çok hoş ben.
Lufit sen de sağdaki toynağa şey doldur.
Taşakları yere düştü.
Fire Church doldur.
<laughs>
Tamam mı?
Nerede? Geliyorum içeri dur.
Sandık yap sandık. Ne nerede amına?
Geliyorum dur. Yerini göster.
Sandığın yerini mi göstereyim?
Aha. Buraya mı yapayım direkt? Yani onu mu demek?
Baturay bir baksana. Baturay.
Bir saniye.
Allah!
Kanka buraya yapıyorum direkt. Ay chest yazıyorum.
Mermi gitti.
<laughs> Mermi gitti. Baturay ay yanıyor buralar abi.
İyi açılmadı lan. Dur dur açılmadı, sorun yok.
Yanıyor yanıyor. Şş, buralar yanıyor.
Yanlışlıkla chest yazdım.
Duvarları yakar değil mi bu?
Sus lan.
Hayır yakar mı bilmiyorum. Yakmaz bence.
Enes.
Belki açılır belki açılmaz.
<laughs> Çocukların yanına girdim, TNT koydum, yaklaşmayın patlatırım diyor.
Eğer açılmazsa gider kırarız. Tövbe tövbe.
Baturay bir gelsene.
Bence
Bir dakika.
<laughs> Bir gel.
Ya ne yapıyorsun?
Al dur şunu be. Yatak koyacağım.
Salak.
<laughs> Çek şunu be.
<laughs> Deve var burada.
<laughs>
Ya.
<laughs>
Siz görürsünüz. Atı ineğe çevirdiler ya.
Hayır ona değil, alt kısma bak.
<laughs>
Alt <laughs> bak.
Şimdi buradan devam ediyoruz gençler. Başla deyince evden çıkacaklar. Hazır mısınız?
Herkes niye aynı tarafa gidiyor?
Bak planı anlatıyorum. Turgut abi. Lufit sol gerizekalı, oyunun başına öyle dedim ben. Turgut abi yanıma gel.
Sağa dedin.
Ben soldayım. Bir dakika ben soldayım değil mi?
Baturay. Bak ya
Efendim.
Bak Turgut abi bu kule bizim, tamam mı?
ne yapıyorsun?
Sen asla arkaya gitmiyorsun. Sen full okluyorsun eğer çok yaklaştıklarına. Ben arkaya gidiyorum, devreyi açıyorum.
Tamam.
Diğer devrede de çok yaklaştığında Lufit gidiyor arkadan devreyi açıyor. Baturay önde kalıyor, tamam mı?
Çekil.
Baturay.
Süreyi tut
Baturay.
Sakın.
Baturay. Baturay süreyi tut.
Sakın sakın.
Neyse başla.
Sakın.
Tamam.
Çekil.
Turgut abi sağ bloktan ok at.
Lufit sakın. Ya Lufit.
Sağdakinden ileri gitme.
Beni Lufit aşağı attı beyler.
Ya yanlışlıkla oldu ya. Allah Allah.
Tamam geri çık.
<laughs> Yapma yapma tamam.
Vurdum lan buradan.
Yapma yapma ya.
Bir daha vurdum.
Ya taş niye koydunuz çocuğun kapısının önüne?
Vallahi ben koymadım.
Ben koymuşum galiba.
Ben koydum ya.
Geri zekalı.
Çıkıyordu.
Salak mısın lan sen?
Çıkıyordu. Dur kırıyorum.
Evden çıktıkları zaman süre tutacağım.
Ay kırıyor. Kırıyor dur. Kırıyor.
Bugün
<laughs>
Tamam başla.
hakikaten sıkıntılı bir...
50'den itibaren tuttum. Geliyorlar.
Tamam ben buradan okluyorum.
Geliyorlar. Atı öldürüyorlar. Herkes kendi kapısını tutsun.
Ben tutuyorum.
Baturay sağda dursun. Luffy solda dursun blok olarak. Birbirinize ok çarptırmayın.
Bunlar birbirlerine vuruyor abi. <laughs>
Adam oktan güzel kaçıyor aşağıdaki.
Şu an F5 bakıyorum, kuleleri inceliyorum. Dur, bir şey yapmıyorlar şu an. Etrafı inceliyorlar.
O hileci.
Tamam ben Baturay arka
Geliyor.
Çekil lan
Şu
tarafta durayım mı?
Enes.
an bize yaklaşan bir tane
Geliyorlar. Geliyorlar.
Baturay arka tarafta durayım mı?
yok. Ahmet yukarı çıkıyor attan.
Arkada dur aynen. Ben ölebilirim.
Tamam. Sen söyle bana.
Tamam, atın etrafından dolanıyorlar şu
Büyük ihtimalle kafamızdan atlayacak.
Enes vuracak Enes.
an. Turgut abi sen onu okla, ben etrafa bakıyorum.
Ya çekil, göremiyorum ki ben.
Yok yok.
Ya ne yapıyorsun?
Dur, Ahmet yukarı çıktı. Ona bakıyorum.
Yok çıkmadı.
Ya adamı oklayamıyorum senin yüzünden.
Adam çıkmıyor şu an, oklamana gerek yok. Tamam, üsteler üsteler, geri çekil Turgut abi.
Tam bizim tepemizdeler.
Sen orada bekle, ben arkadayım. Lufit geri git sen de.
Tamam ben gerideyim bekliyorum.
Geliyor geliyor geliyor.
Tamam Turgut abi sen önde bekle.
Geliyor. Arkana bak.
Lufit arkadadır.
Tamam ben kendimi korumaya aldım burada dur.
Tamam. <laughs> Gel.
Turgut abi geldikleri an vur. Geldikleri an vur, tamam mı? Üstüne atlayacaklar çünkü.
Ha Baturay orada dur abi. Onun üstünde dur.
Vur direkt. Bir blok geride dur, vur direkt.
Üstünde dur.
Tamam. Bekle vuracağım şimdi. Gelin lan size.
<laughs> Baturay.
Yarrağımı göstereceğim.
<laughs> Baturay zıplatıyor kendini.
Sakin.
Gayet sakinim.
Blok kırma var dedi.
Beyler pressure plate'lerin üstüne eşya atın hep açık kalıyorlar.
Salak aşağı düştü mal.
Onlar taş, wood'unda oluyor.
<laughs> Salak aşağı düştü Enes.
Oyun Peaceful'daymış.
Ben şu anda uçuyorum ama.
Onu düzelteyim, tamam.
Oyun peaceful'daymış, düzelt.
Peaceful'dan değiştirdim.
Bam.
Ya bir yapma öyle yapma. Benim kafam gitti abi. <laughs>
<laughs>
Bekleyin. Turgut abi F5 bas bir geliyorlar mı bak.
Aç kapa yapayım mı? Aç kapa yapayım mı?
F5 bas iki kere.
Hayır hayır yapma sakın sakın.
Arkanı dön, etrafa bak.
Bakamam ben Efe.
Baturay sen yap.
Baturay ben...
Turgut abi yapamaz onu.
Ne yapayım?
Ne o?
F5 bas, etrafa bak.
Ben şu anda içerideyim kanka.
Sen dışarı çık. Lufit arkada dur. Devrede dur.
Çok sesli geliyor ya.
Arkadayım zaten.
Mikrofon sesi çok açık ya.
Bağırma Enes bağırma.
Kimin mikrofon sesi?
Enes'in.
Baturay bakıyor musun etrafa?
Hayır.
Oğlum kimse gelmiyor burada.
La gel.
Bekleyin abi.
<laughs> Bekle, şu an etrafı çözmeye çalışıyorlar.
Geldiler.
Hadi.
Gelmiş
Abi çok
Gelmek üzereler. Hazır
olabilirler.
az tuzak yapmışız ya.
mısınız?
Çok az tuzak yapmışız.
Vuracaksın Turgut abi.
Vurdum salağa, düşüyor.
Tamam, düştü direkt.
Bizim taraftan kimse gelmiyor. Beynim dönüyor amına koyayım, gidiyorum artık.
Enes keşke sen <laughs> Enes keşke sen ön tarafa geçseydin.
Enes yünü kırdı, yünü.
<laughs> Tamam gördüm. Lufit diğerinde dur Lufit.
Duruyorum abi.
Niye buna geliyorsun?
Gelmiyorlar bize.
Atın göbeğindeler beyler.
Bize gel.
Tamam öldürdüm.
Göbeğine çıktı.
Enes o yünleri kırayım mı?
Hayır hayır dursunlar. O dekor amaçlı, ondan bir şey olmaz ya.
Tamam ya.
İstiyorsan kır ama.
Ben sol arka ayakta öldüm ya.
Düşmeleri daha sık çok zor olur.
Sol arka ayakta öldüm ya, hala oraya bakıyorlar.
Tamam bekle. Shift basın bekleyin. Shift'ten çıkmayın.
Dur. Dikkat et.
Oğlum bunlar iyi oynuyor. Şey söyleme.
Baturay.
Yünleri kırdım şu an.
Tamam.
Hı.
Kendi duracağın yönü kırmasaydın keşke.
Efendim. Sakın öyle bir şey yapma Lufit.
Baksana bir. <laughs>
Oğlum yünü atlıyor pezevenkler.
F5'teyim.
Tamam hadi.
Yünü kırıp atlıyorlar.
Geliyor Turgut abi sağında. Sağdan yukarı çıktı biri.
Bekle.
Turgut abi üstüne atlayacaklar.
Dur.
Beceriksiz.
Baturay dikkat et.
<laughs>
Hayır bu <laughs> at.
Hadi abi gelsenize.
Ne oldu?
Aha aşağıdan geliyor galiba. Bir dakika ben acaba buradan vurabilir miyim onları ya? Piu, yok yok.
Nasıl gireceğiz diyorlar. Yemin ediyorum her yerine incelediler, şuraya bakmadılar.
Şey Baturay geliyor. Baturay geliyor solunda.
Gördüm evet.
Şey bu arada şey bir tane blok koy.
Bu ay alttaki toynaklara bakıyorlar. Diyor ki girilmiyor.
Baturay bir tane blok koy çık milleti vur.
Efendim.
Bir blok koy.
Yok dur bir dakika.
Ya çocuğum!
Enes.
Videodayım.
Enes geldi geldi.
Ne oluyor lan Enes?
Öldürdüm. Odaya girdi. Niye bilgisayarımı kapatıyorsun diyor.
Aha. Bu sefer daha beter bir ses geldi.
Salak lan bu çocuk. Mongol Mongol bu çocuk.
<laughs> Mongol ya. Dışarı çık. Ağzına sıçacağım onun.
Aha geliyor geliyor.
Enes Allah senin belanı ver.
Turgut abi adam geldi.
<laughs>
İçeride adam mı var?
Tamam öldürdüm.
Yok yok. Altımızdalar ya. Hala o arka bacağa giriyorlar abi.
<laughs> Alt bacağı açık mı bıraktın sen?
Hayır. Ben Enes daha demin orada öldüm ya hala orada giriş olduğunu zannediyorlar.
Malzemelere gidip alıp atmamız lazım.
Salaklar.
Enes al şunları, malzemeleri içeri atacağım.
Gerek yok onlara ya. Bir şey olmaz. Bir sürü
Baturay.
Hayır oğlum almasınlar.
sandıkta eşya var.
Almasınlar diye lan
Turgut
<laughs> Love.
psikopat.
abi öne git sen.
Tepende tepende. Baturay tepende. <laughs> Baturay arkanda.
Etrafa bakın.
Ah! Ateş! Beni öldürdün Lüfit.
Lan.
<laughs> Eğlendin mi?
Ananı ya mal mısın?
Turgut abi olay bu Turgut abi.
Ya adamı ben aşağı attım zaten.
Ha tamam görmedim. Baturay'a bakıyordum.
Lüfit de beni öldürdü abi.
Özür dilerim gel.
Hayır oğlum iki tane adam vardı arkanda mal mısın?
Lüfit hain abi.
Ya yemin ederim bu çocuk sıkıntılı ya.
<laughs> Ya
Bunlar var ya aynı ana tövbe estağfurullah şimdi bir şey diyeceğim.
<laughs> Hadi ileri git.
Baturay, Baturay. Bana ok çekti ya arkanda iki adam sana böyle shift'e bakıyordu.
İleri git ileri.
Ya okumu ver, yayımı ver.
Ah.
Niye daha erken söylemedin güzel kardeşim?
Hayret bir şey ya.
Tam bağırdım da açmak daha zevkli geldi.
Turgut abi gelirseler söyle, diğer tarafa bakıyorum.
Ya yürü git. Gelirseler benim söylememe gerek yok ki. Direkt öldürüyorsun zaten.
<laughs> Tam
<laughs>
Aa tepende gördüm.
yanına geliyorum ya.
Ya attım aşağı.
Ben niye burada duruyorum o zaman? Ben de
Tepenizde abi.
Geldim geldim.
içeri girip gelince ateş edelim.
Attım aşağı Enes tependeymiş.
Tepenizde abi.
Bakıyorum kimse yok ya.
Çekil git ya. İçeri git içeri.
Baturay.
İçeri git.
Baturay vurma. Hayır hayır gelirseler gideceğim. Yok kimse.
Baturay.
Efendim.
Baturay.
Lan shift'e basıp gelebilirler.
Öyle bir şey yapma. Aha adam oradan.
Lan çocuk oyundan çıktı.
Neyse boşver. Gelir herhalde şimdi.
Allah.
Çıkıyorlar.
Kanka kaç dakika kaldı? Aksiyon yapayım mı?
5 dakika kaldı.
Aksiyon yapabilir miyim?
Ben de geliyorum.
Ahmet Demir tepeye çıktı.
Geliyorum.
Turgut abi üstüne atlayacak.
Hayır sen yapma Lufit, sen kal burada.
<laughs> Sen aksiyon yap.
Üstüne atlayacak.
Ben aksiyon mu yapayım Enes?
Hayır ya, önde dur.
Bence aksiyon yapmalıyım.
Aa geldi geldi. Vallahi geldiler abi.
Vur.
Geldiler bizim taraftalar. Blok koydular.
Dur tamam bende.
Git sen.
Baturay tut orayı.
Kanka dur. Ateşli ok atıyorum. Açamayacak oku.
Enes çekil. Enes butonun üstüne neden oturuyorsun?
Baturay aksiyon yapma Baturay.
Ha? Aksiyon yapamam zaten geldiler evet.
Aksiyon yapma.
Salaklar düştü lan aşağı.
Koş koş koş. Koş.
Attım aşağı.
Koş abi koş.
Turgut abi kimse yok. Sağ rahat.
Blokları kır hemen. Baturay blokları kır.
Sus lan tamam biliyorsun.
Al o zaman. Aa.
Toprakları mı topluyor bunlar?
Lan!
Enes içeri git Enes.
Yok kimse yok, sakin ol.
Ya emin ol arkadan gelebilirler, çekil.
Öleceğim.
Arkadan mı gelirler? Üstüne atlayacak Baturay. Üstüne atlıyor. Üstünde.
Çekil de ateş edeyim, çekil.
Saldır saldır, zırhı yok.
Ya çekil.
Üstündekini vurun.
Kılıçla vur, kılıçla. Göte patlayacaksın, kılıçla vur.
Kılıç da vur.
Göremiyorum, dur.
Bizim üstümüze geliyor.
Lan evet çekil, içeri gir sen.
Bak benim yanımda.
Dur onu vuracağım ben şimdi,
Ya kimse yok.
Baturay arkanda.
bekle bekle.
Baturay arkanda abi. Bizim
Vurdum.
<laughs> Nasıl vurdun
üstümüzde.
Aşağı düşmemiş.
lan? Düşmedi. Bir daha vur.
Baturay.
Dur vuracağım ben.
Lan bizim üstümüzde, içeri girsene sen.
Ya bir şey olmaz. Lufit basar en zor durumda.
Turgut abi bana mı bağırıyorsun?
Ya yürü git, hakikaten sende sıkıntı var ya.
Sonra Lufit neden basmıyorsun?
<laughs> Amık lovları.
Ben ikisinde de duruyorum. İkisinde de duruyorum abi.
<laughs> Enes yaz bana öyle.
Lan içeri gitsene, senin görevin içeride değil miydi?
Ne?
Ya seni ben yaptığın iş.
Aha buldum.
Gaza getirmeye çalışıyorum, dur.
Öldürdüm.
Baturay buraya gelir misin? Baturay buraya gelir misin?
Lan git lan.
Ne adamlara bakıyorum.
Ya neye bakıyorsun heriflere?
Geliyor, atlayacak.
Bak geldi.
Atacağım aşağı. Aha bana geldi. Spam yapıyorum.
Turgut abi dikkat et. Aynı anda iki tarafta girmeye çalışarak güzel bir şey olacak da yapmıyorlar.
Ya
Ahmet Demir geldi.
Enes tepemdeler. Yardım edin.
gel içeri gir. İçeri gir. Çabuk içeri gir.
Enes içeri gir Enes.
Tamam bakıyorum, durdum.
Baturay içeri gir.
Bir dur. Tamam. Kendi benden korktu, kapattı. Ahmet'i aşağı atacağım. Hop.
Baturay geliyor abi adam.
Dur dur dur, tamam sakinim sakinim. Sen çok
Ya bana niye vuruyorsun? Hayır, bana neden vurdun? Bana neden vurdun?
Biz niye acıkmıyoruz? Oyun hala peaceful'da ama.
Hayır.
Aynen doluyor. Direkt açlığım doluyor benim.
Ben yemek yiyorum, hani öyle doluyor.
Lüfit seni adam sandım.
Ahmet geldi, içeri girsene.
Atacağım Ahmet'i atacağım.
Cigili paf, cigili paf, cigili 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 paf.
Dur abi ya.
Ben bir de güzel oynuyorlar sanıyordum ya.
Abi bu.
Bir de adminleri aldık ya oyuna. Bir de güzel oynuyorlar sanıyordum, lanet olsun ya. Facebook grubumuzu takip edip paylaşım yaparsanız siz de admin olabilirsiniz. Ve Kale Savaşı bölümlerine gelebilirsiniz ama sürekli paylaşım yapmanız lazım.
Durun beyler, sakin olun, atacağım onları şimdi.
Cigili paf,
Baturay ben de geleyim abi.
Neyse zaten tepenizde
cigili paf, cigili
Baturay biraz da sen dur abi
dursalar da
cigili cigili paf.
ya. Sıkıldım.
zararsızlar zaten.
Neydi?
Sus lan, kal orada.
Baturay gel dur.
Sus lan.
At kalesi, at kalesi.
Oha ne biçim lag girdi server'a.
Güzel yapmışız. En hardcore kalelerimizden birini yaptım şu an.
Manyak.
Ve güzel oynayacaklar diye. Ve
Baturay tepemizde
Sen yalnız başına mı yaptın?
zorlayıcı bir kale yaptım.
geliyor Baturay. Baturay ikisi de tepende.
Attım aşağı.
Salak uçuyorlar.
İkisi düştü.
Oo havada vurdu beni.
Hadi abi gelin.
Öldüm.
Ben vuruyorum.
Lan.
Oyun sesi çok mu açık?
Onu da vuruyorum. Ahmet girdi, Ahmet.
Oo manyak vurdu.
Yaram.
Giremez ya. Manyak bir silah yaptım oraya. Amına koymuş onun. <laughs> Çok fena.
<laughs> Adam <laughs> göz göze geldik sonra göremedim herif.
Ya Çağrı kimde ya?
Ya Enes evet ya.
Çağır bende.
Enes'te.
Gibi hiçbir şey anlamıyorum.
Toygu eğer indirme açtıysa onu yatak öyle bir döverim ki. Neyse zaten 50 saniye kaldı bitmesine.
%100 açmış yani, hiçbir şey anlamıyoruz çünkü konuşmandan.
Ben sizden anlıyorum ya.
Neyse en azından videoda duyulmuyor.
Biz senden hiçbir şey anlamıyoruz hemen.
Jigglypuff, Jigglypuff, Jiggly Jiggly Jigglypuff.
Server'da da lag var. Toygun'un ben bu Toygu'yu çok şımartıyorsunuz.
Cigli, cigli.
Ben geleceğim bunu böyle kafasını duvarlara duvarlara vuracağım. Server'da laglı.
Turgut abi bir ara bize de uğrar mısın?
Kim bana vurdu? Tamam, 20 saniye kaldı, sorun yok ya. Adamlar daha yaklaşamadı bile.
Ah aşağı.
Bir hardcore kale yapmışım. Bunu en güzel kalelerimizden ikincisi ilan ediyorum.
Allah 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 Allah. Ya lag var lag.
<laughs> En güzel kalelerimizden ikincisi ve bu tur bitti gençler. Şimdi onlar kale yapacak. Daha çok kale savaşı bölümü istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi onlar yapıyor. Devam edelim.
Buradan bir şey
Bir dahaki partlarda görüşmek üzere. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Daha çok kale savaşı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Oyunları daha ucuza satın almak için G2A sayfamızı ziyaret etmeyi, izlemeden geçmeyindeki videolarımızı izlemeyi unutmayınız. İçeri gel!
I'm sexy and I know it.
Oo, elimizde silah yapıyoruz, adam ölüyor. Matrix!
Hayır. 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 Hayır.
Vur artık. Aaaa!